Merhaba sevgili izleyiciler, sektörlere yönelik yolculuğumuz tüm hızıyla devam ediyor ve biz de sektörün nabzını Beylikdüzü'nde tutmaya devam ediyoruz. Şimdiki durağımız ise cafe sektörüne yönelik hizmet veren Angel'a konuk oluyoruz ve yanımızda bu güzel mekanımızın sahibi Sayın Yasin Acar ile birlikteyiz. Merhaba Yasin Bey.
Teşekkür ederim öncelikle. Hoş geldiniz kafemize.
Hoş bulduk. Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sağ olun. Sizler nasılsınız?
Sağ olun, biz de iyiyiz. Şimdi mekanımızın özellikleriyle ilgili birçok bilgiyi sizden alacağız ama öncelikle ben firmamızı biraz tanımak istiyorum. Mekanımız ne zaman kuruldu, nasıl oluştu?
Tabii ki bahsetmek isterim. Bizler buraya Ağustos ayında geldik. 24 Kasım Öğretmenler Günü'nde açılışımızı yaptık. Değişik bir konsept deniyoruz aslında biz Beylikdüzü'nde. Canlı müzik organizasyonlar yapıyoruz. Canlı müzik olup da alkol olmayan bir mekanımız var bizim.
Tamamen aile yeri.
Kesinlikle tamamen aile ve bayan ağırlıklı müşterilerimizin olduğu bir mekan açmış bulunduk. Niyetimiz tamamen aile yeri ve bayan ağırlıklı olmasıydı zaten. İlerleyen zamanlarda da bu oturdu. Şu anda aile ve bayan ağırlıklı müşteri portföyümüz var.
Aslında Beylikdüzü'nde böyle bir mekan zannediyorum çok fazla yok.
Yok.
Öyle değil mi?
Evet. Canlı müziğimiz çok beğenildi. Çok konuşuluyoruz. Müşterilerimizi çok seviyoruz. Çok tatlı müşterilerimiz var. Bu şekilde.
Evet, gerçekten de çok da güzel, başarılı. Ama tabii ki burada bir handikap değil miydi sizin için? Hani normalde hani biliyorsunuz birçok firma var burada ve birçoğu da alkollü.
Hı hı.
Bu anlamda bir handikap olabilirdi sizin için ama bu büyük bir risk ayrıca.
Evet, ben bayağı bir risk aldım burayı açarken. Çoğu insan da bana yapamayacağımı söyledi zaten. Destek olandan çok yapamayacağımı söyleyen insanlar vardı etrafımda. Özellikle alkolsüz olması nedeniyle yapamazsın dediler.
Evet.
Ama canlı müzik gerçekten kurtarıyor. Yani bizi seviyorlar. Gayet güzel gidiyor.
Evet, siz background'unuzda zaten müzisyensiniz aynı zamanda, değil mi?
Herkesin demesinin aksine. Evet, evet. Ben müzisyenim. Zaten o yüzden bir cesaretle girdim bu işe. Çok uzun süre müzisyenlik yaptım 2002'den beri. Daha sonra zaten müzisyenlik yapınca bu işi de öğreniyorsunuz.
Doğal olarak.
Neticesinde kafelerde, barlarda çıktığınız için işi öğreniyorsunuz. Daha sonra dedim ki ben de yapacağım. Güzel bir şeyler yapacağım dedim. Böyle kısa oldu ama hızlı bir giriş yaptık. Hakkımız hayırlısı. İnşallah her şey çok güzel olacak.
İnşallah. İnşallah.
Çok iddialıyız.
Ama müşteri portföyü olarak da hakikaten tamamen aileye yönelik olmasından kaynaklı da bu anlamda istedikleri gibi rahatlıkla gelip gidebiliyorlar.
Evet.
Kendi mekanları gibi.
Evet.
Bu anlamda özellikle hanımlar için çok büyük bir avantaj.
Evet, kesinlikle. Bizim müşterilerimiz canlı müzik sadece cuma, cumartesi, pazar günleri var şu anda.
Ama bizim müşterilerimiz toplanır gelirler. Derler ki Yasin Bey müzik yapalım mı? Hani biz de eşlik edelim, siz çalın, biz söyleyelim. O şekilde gidiyor bizim işlerimiz. Ya biz işin açıkçası çok ticari bakmıyoruz olaya. Daha çok eğlence, memnuniyet bizim için çok önemli.
Evet, kaliteli hizmet, müşteri memnuniyeti aslında çok önemli ama siz de bunları yapıyorsunuz zaten.
Evet. Elimizden geldiğince.
Ama aynı zamanda müzikle birlikte, canlı müziğimizle birlikte ve tabii ki farklı organizasyonlarımızla birlikte.
Evet. Evet.
Şimdi neler yapıyoruz? Mekanımız da çok büyük. Bu anlamda farklı organizasyonlara da açık bir mekan.
Kesinlikle. Çok fazla organizasyon işi alıyoruz zaten. Burada çok talep var. Sürekli kına gecesi, doğum günü, nişan, nikah. Bunlar da çok eğlenceli şeyler. Yani beklemiyorduk işin açıkçası biz burayı kurarken.
Hı hı.
Ancak çok talep var ve biz de çok iyi çeviriyoruz diyelim.
Evet. Peki bu talebin sebebi nedir? Niye bu kadar çok talep ediyorlar?
Vallahi ihtiyaç varmış demek ki. Bir de bizi çok seviyorlar.
Hı hı.
Biz de onları seviyoruz.
Evet.
Buradan memnun ayrılmayan kimse olmadı daha. Herkes de bize teşekkür ediyorlar. Böyle bir yer açtığınız için, bize yardımcı olduğunuz, destek olduğunuz için.
Hı hı. Aslında böyle bir mekanı açarak tüm halka kazandırmış oldunuz. Böyle güzel, nezih ailelerin de gelip gidebileceği, sıcak soğuk içeceklerin aynı zamanda birçok lezzetin de yenebileceği güzel bir mekan. Tabii menümüzde var bu arada. Menümüzde neler var?
Menümüzde et çeşitlerimiz var, tavuk çeşitlerimiz var, fast food çeşitlerimiz var, tatlılarımız var. Neredeyse yok yok diyebiliriz.
7'den 70'e her damak tadına hitap edebiliyor mutfağımız, değil mi?
Evet, evet.
Bu anlamda da güzel, seçici bir mekan, dediğimiz gibi nezih bir mekan. Bir anda kaç kişi ağırlayabiliyoruz mekanımızda?
Sadece cam alanda 80 kişi ağırlayabiliyoruz. Toplamda 150 kişi şu anda. Ancak büyüteceğiz işlerimizi.
Hı hı.
İleride bu sayı 500-600 kişi kapasiteli bir yer aslında burası.
Evet, aynı zamanda burası mekanımız konum itibariyle de herkesin rahatlıkla gelip gidebileceği mekanlardan biri.
Evet, kesinlikle. Ulaşım yönünden çok avantajlıyız.
Manzarası zaten süper. Öyle değil mi? Çünkü AVM'nin üstünde bu anlamda da Beylikdüzü'nün olduğu gibi neredeyse görebiliyoruz.
Evet.
Manzarası da mükemmel. Nargilemiz var bunun yanı sıra, değil mi?
Evet. Nargilemiz var.
Hı hı.
Nargilemiz de çok güzeldir. Nargile ustalarımız var.
Çok güzel. Tabii bu güzel lezzetleri ve bu güzellikleri farkına varabilmeleri için sevgili izleyicilerimizi de buraya bekliyoruz diyebiliriz, değil mi?
Kesinlikle, kesinlikle.
Peki, çok teşekkür ediyorum bizi ağırladığınız, konuk ettiğiniz için.
Rica ederim, ben teşekkür ederim sizlere.
Son olarak sevgili izleyicilerimize neler söylemek istersiniz?
Herkesi buraya bekleriz. Burada çok sıcak bir ortam var. Güzel vakit geçiriyoruz. Kesinlikle canlı müziğimize de bekliyorum herkesi.
İnşallah. Çok teşekkürler tekrar. Evet sevgili izleyicilerimiz, Angel'dan aktaracaklarımız bu kadar. Programımız kaldığı yerden devam edecek ama ne zaman? Kısa bir aradan sonra. Biz buradayız.